Gel. Gel gel hadi gel. Anam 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 kaplumbağa. Ne yapıyorsun? Şşt. Gel. Anam ne yapıyorsun? Hadi. Hadi seni karşıya geçireyim. Nereye bırakayım? Otların arasına mı? Hadi minnoş. Hadi. Hadi git. Kış kış. Hadi git oğlum. Hadi hadi Haydar'ım benim. Hayırlı cumaların olsun hadi. Bak koronada maske tak kaplumbağa, maske tak maske. Hadi kaybol. Git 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 git. Hı? Hadi. Haydar'ım. Heh. Git oraya, otların arasında kaybol. Bak maske tak maske. Haydar ben gidiyorum.